Galatasaray'da da şöyle bir durum var.
De beki oyuna sokma konusunda.
Geçen senelere göre Galatasaray'ın en büyük düşüş yaşadığı şey defansif geçiş.
Heh, aynı noktaya gelecektim abi ben de.
Çünkü pres yapmıyor Galatasaray.
Evet abi, yani bizim bugüne kadar Okan Hoca'nın oyununda en çok övdüğümüz ön alan baskısı Galatasaray'da sıfır, hiç görmüyoruz abi.
Şu an sıfır.
Bitti ön alan baskısı. Hani o bir klişe olarak kaldı aklımızda Galatasaray iyi ön alan baskısı yapar diye. Yok abi.
Sıfır.
Aylardır yok.
Aynen. O yüzden de hepsi patlıyor.
Evet.
Yerleşik savunmayı zaten bu savunmacılar uygulayamaz. Zaten sen bu transferleri orta sahada oynasın diye aldın.
Evet.
Davinson'u 10 milyon, Singo'yu 30 milyon zaten önde oynasın diye aldın.
Jakobs keza aynı.
Bunlar kapatan Jakob söyle. Bir tek Abdülkerim derin savunmacı.
O da oyun kurucu ama.
Herkes ileri savunmacı yani.
Evet.
Ve sen buna rağmen ön alan baskısı yapamadığın için derinde savunmak zorunda kalıyorsun. Kapanmak zorunda kalıyorsun.
Bir kere sol bek %100 Jakobs abi. O çok net yani. Eren de iyi durumda değil şu aralar.
Değil.
Hani çünkü abi Salah'la oynayacaksın ya. Birebir kaldığında orada yıkılmayacak. Abdülkerim birebir kaldığında desteğe daha çabuk yetişebilecek bir oyuncuya ihtiyacım var. Eren de hızlı ama Eren'in defans konusu Jakobs kadar iyi değil bence. O yüzden net Jakobs oynamalı. Ben orta saha dediğim gibi Torreira İlkay yaptım. Şalay'ı ben de kanatta çalışkanlığıyla hani bekleri de oyuna sokmaması için görev veriyorum. Bir kanada Yunus'u koyuyorum.
Yani o presi yaptırmamız lazım.
Ben Barış'ı yedeğe aldım. Hı?
Alanya'ya attırdığın, Lima'ya, işte ne bileyim başka Aliti'ye falan attırdığın, o oyunculara attırdığın topları Liverpool orta sahası ve stoperlerine attırırsan delik deşik ederler arkanı. Önde baskıyı Galatasaray'ın tekrar, yani baskı derken iyi oyun kurdurma yani, en azından doğru düzgün dur adamların önünde yani.
Evet.
O Ogundu'nun karşı karşıya kaçırdığı pozisyon var ya, sol ayağıyla çıkardı. Abi Maestro o topu attı. Maestro'nun 10 metre çapında insan yok. Yani ne Torreira gidebilmiş, ne Sane gidebilmiş. Bomboş onların arasında alıyor, kaldırıyor kafasını. Hadi Ogundu koş diyor. Koşuyor, Ogundu'yu atıyor topu. Öyle zaten herkes karşı karşıya bırakır yani.
Maestro'nun 80 metre top sürdüğü pozisyon.
Evet. Yani inanılmaz.
Sane geliyor, çalımı yiyor.
Kimse yok bir daha.
Kimse yok bir daha.
<laughs> Evet.
Ceza sahasının içine gelene kadar kimse yok bir daha.
Aynen.
Olmaması lazım.
Evet.
Lemina'nın, Torreira'nın aynen oralara müdahale etmesi lazım.
Nerede bu orta saha yani?
Lemina'dan daha fazlasını bekliyorum.
Lemina yoktu ilk yarıda da.
Lemina genel olarak sezona iyi başlamadı.
O driblingde Lemina yoktu sahada.
Ha yok, doğru.
İlk yarıydı o pozisyon.
Doğru, ilk yarıydı. Ama genel olarak Lemina sezona iyi başlamadı.
Çok çok kötü başladı.
Daha fazlasını bekliyorum.
Evet. Yani
Sara'dan daha fazlasını bekliyorum. Şimdi bak ne diyorduk? Galatasaray duran toptan çok etkili gol atabiliyor. Crystal Palace 2 tane duran top golü attı. Yine benim elim Sara yazmaya gitmiyor ama. Ya o kadar kötü oynuyor ki. Güvenmiyorum ben bir tane duran top kullanacak diye. Fenerbahçe Talisca muhabbetine dönüyor o zaman iş.
evet.
Ya hiç yoksun çünkü oyunda abi. Ya bunun ben güçsüzlük fiziksel olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Ya zihinsel, yani ağırlıklı olarak, ya da gitme diyorlar, yapma diyorlar, orta sahadan çıkma diyorlar falan yani. Hani ön alana gitme, ceza sahasına girme falan. Okan Hoca'nın da hiç böyle bir talimat verdiğini düşünmüyorum. Aksine hep daha tersini, tam tersini istediğini söylüyor. Ama bir türlü yapabilirliği Sara'nın kalmadı orada yani. Ben çok hayal kırıklığına uğruyorum o konuda.
Evet.
Sara konusunda.
Garip bir durum gerçekten. Yani niye bu kadar? Bence sezonda bu kadar kötü başlamadı. Antep maçında bayağı iyiydi. Antep maçında takımın en iyilerindendi.
Evet.
Ne oldu da lig devam ederken hani 3.
Doğru.
4. haftadan sonra birden ciddi bir düşüş.
Ama bu geçen seneki o Başakşehir maçından sonra bir türlü kendine gelemedi ya.
Evet.
O sakatlandı.
Ama yine de bu kadar kötü değildi hiçbir zaman.
Değildi.
Yani ne oldu ya?
Bu en dibi oldu bu Alanya maçı.
Çünkü kampı yaptın, o sakatlık bitti gitti artık yani.
Bitti gitti evet yani.
Kampını yaptın, yeni sezona başladın, iyi de başladın. İlk haftanın ligin en çok koşan oyuncusuydu Antep maçındaki. 13,5 kilometrelerde falan ligin en çok koşan oyuncusu oldu ilk hafta. İyi de oynadı. Ne oldu birden?
Hayır artık 10 numarada oynamıyor işin garibi. 10 numaradayken zaten beğenmiyorduk.
Evet.
İdareten orada bir sistem gereği kalıyordu.
Evet.
Şimdi o da yok. 10 numarada oynamıyor. İlkay geldi zaten.
Ama bu Alanya maçı için ben bir oyun kurucunun iyi oynaması Galatasaray'da imkansızdı bak. Onu da söyleyeyim. Yani Alanya maçında Barış ayağına bekliyor. Barış ne ara ayağına top bekleyen adama dönüştü. Onu da ayrıca bir şey yapmak lazım da şimdi özel Barış konuşmak istemiyorum. Barış ayağına top bekliyor mesela. Sane öbür kanatta kalıyor. Bu, kaç tane pozisyon gördüm mesela. Sara alıyor topu orta içten. Pas atacak. Barış 10 metre önünde ayağıma topu ver diyor. Verse ne yapacaksın Barış? Öyle bir Messi misin sen yani? Niye sen sırtı dönük top almaya gelip duruyorsun ki?
Ah kardeşim uyardık uyardık da dinlenmedik.
Arkaya bir türlü koşu atmadı ya.
Dinlenmedik. Biz burada dinlenmedik.
Icardi'ye verse şey yapamıyor. Yani bir oyun kurucunun Alanya maçında iyi oynaması çok zor bir işti yani. Ha, ama şey diyebilirsin. Mesela o Maestro'nun 80 metre dribbling yaptığı pozisyonda Galatasaray ilk geldiğinde Young Boys maçlarında Sara korneri kullanan Sara 90 metre çapraz koşu atıp kontrayı adam şutu bloklamıştı.
Hı hı.
Şimdi Maestro oradan geliyor, yanından geliyor yani. Torreira'nın alanından Maestro geliyor. Sen de onun yanındasın. 20 metre çapraza koşup da önüne geçemedin Maestro'nun arkasında kaldın. Yani onları eski Sara olmadı %100 zaten. Daha hızlı, daha güçlü, daha sert olması lazım.
Ben artık bir defansifine geçtim. Ofansta fark yaratması lazım ya.
İşte ofansta ben Alanya maçında bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
Ben genel yani sırf Alanya maçı özelinde söylemiyorum.
Hı.
Sezon başından beri. Sadece duran top değil. Ya baba bir tane şut at ya. Git şu sol ayağının üstü, iç üstüyle bir tane kapat artık ya.
Evet.
İki sene oldu ya.
Doğru diyorsun.
Yani abi gene önüme düştü geçen Norwich'te attığı goller. Lan ne diyorsun ki ya, nasıl aynı adam mı bunlar ya?
Ben en çok şeye şaşırıyorum. Frankowski'nin <laughs> dans performansı klibi çıkıyor ya. Uçuyor adam ama. En çok o klipler arasında ona şey yapıyor.
Abi işte bu Galatasaray'da falan oynamanın, bu şampiyonluk baskısı altında oynamanın demek ki zihinsel olarak bir ezme durumu var.
Evet.
Yani bu yönde de transfer edeceğin oyuncunun iyi bakman gerekiyor.
Ya da herkesin eleştiri yaptığı konu var. Galatasaray'a gelen oyuncuların ileri mi gitmeyi, o ağırlıklı olarak ileri mi gittiği, geri mi gittiği konusu var.
Abi bu fizikselse buradaki problem. Diyelim ki teknik heyet seni çalıştırmıyor. Abi sen kendin çalışır gene kapatırsın o farkı. Eğer bu sadece fiziksel bir farksa. Barış nasıl kapatıyor? Şalay nasıl kapatıyor mesela? Aynı antrenmanı yapıyorlar.
Abi bak, insan bunu söylediği zaman insanlar çok şey basit, basit tarafından ele alıyor ve seni iftira atmakla, yani sanki böyle çamur atmakla şey yapıyor, nitelendiriyor yorumcuyu. Ben Okan Hoca ve teknik ekibi antrenman yaptırmıyor vesaire gibi sığ bir şey der miyim abi? Tabii ki antrenman yaptırıyorlar.
Demez.
Tabii ki onlar da bu antrenman seviyelerini biliyorlar. Galatasaray'daki ben disiplin, daha iyi yaşama, daha özverili olma, daha istekli olma gibi durumlarda problem olabileceği düşüncesindeyim ve antrenman kalitesi daha sert olması gerektiği, daha agresyonunun belki yüksek olması gerektiğindeyim. Yoksa Galatasaray'ın, koskoca Galatasaray teknik heyetin antrenörleri antrenman yaptırmayı bilmiyor gibi bir şey diyecek kadar, ya oraya çekmeye çalışıyorlar insanları, bu yorumu yapanları. Öyle bir şeyden kimse kastetmiyor.
Evet.
Biz istiyoruz ki daha şey olsun, daha güçlü olsun. Ve örnekler şöyle. Şalay düştü mü? Abi zaten Şalay'ın alameti farikası bu. Sacha Boey'un alameti farikası bu. Zaten bunlar maksimum fizik güce sahip, özel fizik kaliteye sahip. Lemina'yı düşürme. Gabriel Sara'yı düşürme. Abdülkerim Konya'dan geldiği seviyeden de aşağı inmesin 3 senede, 2 senede. Yine o şeyde kalsın. Abdülkerim Konya'dan geldiğinde de hızlı bir stoper değildi ama bu kadar da yavaş değildi.
Daha atikliydi, daha çevikti, daha çabuk dönüyordu.
Daha atikti. Yaşı gelmiştir bilmem ne, tamam hadi Abdülkerim'i geçtim de. Yani birçok oyuncuda bunlar biraz daha fazla oluyor. Tabii ki Şalay gibi örnekler hep kendine iyi bakan oyuncu olacak ama büyük ihtimalle Şalay çok düşük seviyeye gittiğinde bile güçlü kalacak zaten. Yani o öyle oyuncu çünkü. Ben diyorum ki zaten kendine çok iyi bakan, çok iyi fizik kaliteye sahip oyuncuyu söyleme bana. Sara'nın Norwich'teki gibi kaldığını görelim. Lemina'nın Wolverhampton'da kaldığı gibi kaldığını görelim. Güçlü kalsın oyuncular.
Ama abi bak işte şuraya geliyorum. Şimdi Sara'yı görelim diyorsun. Şimdi sen söylüyorsun mesela ligin en çok koşan oyuncusuydu ilk hafta diye.
Evet.
Demek ki fiziksel bir sıkıntı yok Sara'da. Ben de onu söylemeye çalışıyorum. Yani Sara gidiyor oraya da ama dalgalansa bile abi şut atmasının, ceza sahasında önünde topla buluştuğu topun ara pası bir tane bile atamamasının, yaratıcılığını koyamamasının sebebini fiziksele bağlayamıyorum ben.
Dalgalanma olabilir ama. Ben uzaktan şutu direkt fiziksele bağlıyorum.
Ben hiç bağlayamıyorum.
Kondisyonla, bacak gücüyle direkt alakalı. Zamanlama. Orada bir an yani saniye bile değil. Bir anla daha sert, daha güçlü ve açı bularak şut atıyor. Ben mesela iyi şut atan o merkez orta sahaların onları en formda döneminde yaptığını düşünüyorum. Formdayken, fitken çok iyi şut atabiliyor oyuncular. Formsuz oyuncu şut da atamıyor. Çünkü açı bulamıyor, zaman bulamıyor, bacak gücü yetmiyor.
Doğru, bu olabiliyor ama vuracağı pozisyonda da vurmuyor mesela. Ya da vurduğu çok isabetsiz gidiyor.
Özgüven gibi konular olabilir tabii ki, düşebilir.
Ya ben biraz daha zihinsel olduğunu düşünüyorum. Yani çok bize yetiyor hissiyatı görüyorum ben. Ben mesela Okan Hoca'nın teknik kulübesine takviye işinde de performans kısmında değil, yani fiziksel kısımda değil, tam tersine taktik kısmı mı acaba bir ekleme olsa diye düşünüyorum. Çünkü hep mesela hücum oynatan ve yıllardır bu zihniyetle çalışan bir teknik heyet, Okan Hoca'nın teknik heyeti. Bu şeyden beri böyle, Akhisar döneminden beri böyle. İyi hücum futbolu oynatan, Rize'de de aynı, şeyde de aynı, Başakşehir'de de aynı. Mesela biri de çok iyi savunma oynatan bir takımdan gelen bir o hoca olsa mesela, bir koç olsa mı? Yani sen topun arkasına geçip bir alan savunması yapmaya çalıştığında ya hocam bunu da böyle yapalım, şunu da şuraya koyalım diyebilecek biri gerekiyor mu? Bence bana gerekiyor gibi geliyor. Mesela bir tane de pres değil de alan savunmasını iyi yapan, ön alan baskısı değil de topun arkasında geçtiğin zaman iyi savunma yapmayı bilen bir koç gerekiyor mu acaba? Yani ya da oyun kurulumunda çok iyi bir pas takımında bu işe kafa yarmış, atıyorum De Zerbi'nin ekibinden bir tane koç gerekiyor mu acaba? O oyun kurulumunu daha iyi hale getirmek için mesela hocam mesela 3+1 değil de 4+1 kuralım, 4+2 kuralım, şunu şuraya koyalım diyebilecek, bazı çözümler sunabilecek yani. Çünkü çok uzun süredir bir arada çalışan bir teknik heyet. Bunu yetersiz anlamında söylemiyorum.
Doğru.
Farklılaştırmak için söylüyorum. Yanlış anlaşılıyor. Bunu da söylediğimiz zaman hep hani işte yetersiz olduğunu, Türk olduğunu falan öyle değil mesele yani.
Evet.
Acaba aynen ben farklılaştırmaktan bahsediyorum.
Bilemeyiz abi. Bilemeyiz yeterliliğini. Dışarıdan kimse bilemez yani. Evet.
Ya bu da var hocam diyebilecek farklı fikirler mi gerekiyor acaba?
Farklı fikir iyi olabilir, evet. Bir de 4 sene sonra daha çok gerekir. İlk 2 senede belki gerekmez ama artık birbirini tekrar etme durumu, İrfan Hoca ile Okan Hoca birbirini artık ezberlemiştir, yardımcıları ezberlemiştir.
Evet, 4 sene sonra. Evet.
Farklılık bence de o açıdan belki bir şey katabilir. Yani herkes için bu arada.
Ve birbiriyle bu kadar uzun süre çalışan insanlar da hep ortak fikir üretme oluyor bir noktadan sonra.
Evet, doğru diyorsun.
İtiraz edeceğim bir şey kalmıyor.
Aynen.
Bu hayatın her yerinde böyledir.
Kesinlikle.
Yani biz seninle 10 yıl program yapalım. 10. yılda birbirimize çok itiraz edeceğimiz bir şey olmaz.
Doğru.
Çünkü hep aynı bir ortak dil oturturuz, onun üzerinden gideriz. Sanki böyle bir uyum var aralarında. Bu uyumu biraz bozmak gerekiyor bence teknik heyette. Birilerinde çıkıp itiraz etmesi gerekiyor. Hayır kardeşim, Liverpool'a bunu yapmayalım.
demesi gerekiyor gibi geliyor bana. Bir farklılaştırma gerekiyor.
Orada katılıyorum. Yani bir zenginlik bence de farklı fikir falan bence de bir katkı sağlar ve ben böyle antrenman yaptırmayı bilmez ve öyle saçma sapan şeyler söylemiyorum. Yani oraya girmiyorum. Ben sadece mesela bir Sara'dan örnek verdik, Lemina'dan örnek verdik. Herkes mesela yanlış bir hafıza içerisinde yanlış bir okuma yapıyor. Herkes diyor ki Mauro Icardi çaprazları kopardı, bir yıl sakat kaldı, o yüzden koşamıyor diyor. Abi hayır, çapraz bağ koparmadan önce ilk senesiyle ikinci senesi arasında zaten dağlar kadar fark oluşmuştu.
Koparmadan önce de koşamıyordu abi. Abi o Tottenham maçında ayakta zor duruyordu ya. O çok iyi oynadı Icardi.
Evet.
Biz zaten sakatlanacağını konuştuk maçta. Bu sakatlanacak yani, bu adam fiziksel olarak iyi değil.
Evet.
Hatta kızıyorduk, kamp yemiş adam nasıl bu kadar bitik oluyor?
Evet.
Kamp yemediği dönem daha iyiydi diye. Zaten bence güçsüz olduğu için çaprazları koptu.
Evet.
İyi olmadı, formda olmadığı için çaprazları koptu.
Evet. Aynen öyle. Aynen. Dizler yeterince güçlü değildi. Ben de aynı o şekilde düşünüyorum. Ve Başakşehir Sara böyle bir şey oluştu ya. Icardi'de de hatırla Ghezzal Icardi oluşmuştu çaprazdan önce.
Evet ama 2 sene oldu abi.
O Ghezzal'dan sonra aynı Sara gibi 6 ay süren işte iğneyle oynuyor, sakat oynuyor, öyle oynuyor.
Evet. Kortizon alıyor, o yüzden kilo alıyor falan filan.
Ve o zaman daha Icardi 30 yaşında, 31 yaşında düşmemesi gereken yaşlardaydı.
Evet.
O zaman ilk sezonuna göre ciddi bir düşüş mesela görmüştük. Birçok oyuncuda bunlar oluyor. Olmaması gerek diye söylüyoruz yani.
Evet, oraya belki koruyuculukta bilmiyorum bir dokunma olabilir falan ama abi şöyle düşün zaten. Şimdi Galatasaray'ın kadrosuna bakıyorsun. 4 sene önceki kadro mu bu kadro? Ne yapıyorsun? Sürekli geliştiriyorsun abi. Forvet'inde Halil Dervişoğlu'yken şey oluyor sen, Osimhen oluyor senin santraforun ya.
Evet.
4 sezon önce bu takımın forveti Mustafa Muhammed Halil Dervişoğlu'ydu abi. Şaka değil yani. Şimdi Osimhen oynuyor. Victor Osimhen oynuyor senin santraforunda. Icardi yedeği. Bir ara Morata 3. forvet geldi İspanya milli takımının santraforu buraya. Dolayısıyla da kadroyu bu kadar güçlendiriyorsan teknik heyette de bir iki dokunuş gerekebilir gibi geliyor bana. Bunu demek illa Okan Hoca bilmiyor, ekibi çok yetersiz demek değil. Muhtemelen bizim bunu ölçme şansımız da yok. Biz teknik direktörlük, hocalık yapmadık yani ben yapmadım. Muhtemelen de pırlanta gibi insanlardır. Çok da işlerinde yeterlilikleri vardır. Ama çok uzun süre beraber çalışmanın getirdiği bir mental yorgunluk olabilir.
Evet. Ve bence bak Okan Hoca için de çok güzel bir fırsat aslında, biliyor musun?
İtiraz etmeme olabilir.
Ben mesela Fatih Hoca mesela bence bunun böyle şeyini de PR'ını, şovunu da çok güzel yaparak Scott Perry'i getirdi ya mesela.
İstediği kimi istese getirirler şu an. Evet.
Amerika'dan adam getirdim, komando gibi antrenman yaptırıyorum kardeşim diye. Kim ne diyebilir mesela Scott Perry hem Avrupa'da
Mesela aklımızda çok iyi kaldı. Almanya maçında neredeyse Tolga Zengin sağ bek çıkıyorduk. Herkes sakatlandı.
evet bir sürü sakatlık oldu, evet. Adam takım konuşuyor ama kimse şey yapmıyor mesela. Scott Perry, yani Fatih Hoca kendi yerel işte kendi 70'lerde 80'lerde Adana Demir'de oynayan oyuncu gruplarını antrenörleri yapar, asla değiştirmez. Onların üzerine gül koklamaz falan demiyoruz mesela. Atletik performans Scott Amerika'dan adam getirir, uğraşır, dener vesaire. Bu Fatih Hoca'ya kaybettiren bir şey değil ki. Kazandıran bir şey.
Kazandırdı.
Açık, şeye açık, fikir, yeni fikre açık, yeni şeylere açık. Yani bence hoca Faydalanmasa bile sırf böyle bir imaj yaratmak için, Fatih Hoca'nın yarattığı gibi büyük bir imaj yaratmak için bile bunları yapabilir yani. En azından şey yapar. Deniyoruz yani. Daha iyisini istiyoruz.
Bir de abi Okan Buruk Galatasaray'da kalsa bile, Galatasaray'ın Alex Ferguson'u olsa bile yine de uluslararası bir teknik direktör olmak durumunda.
İnatlaşmaktansa.
Galatasaray'ı çünkü ondan beklenen Galatasaray uluslararası bir takım yapmak.
Doğru.
O uluslararası olmayı da biraz daha kafasına takmalı bence Okan Buruk. Dediğim gibi hiçbirini Galatasaray'da çalışan hiçbir profesyonelin yetersiz olduğunu düşünmeden söylüyorum bunu. Hepsi işlerinde çok iyidir. Kabul ediyorum. Hiç itirazım yok. Çünkü 3 sene işlerini çok iyi yaptılar 3 sezondur. Ama bazen de farklı fikirler, ufak dokunuşlar, daha geniş ekip, daha fazla çalışma alanı farklı bir sonuç doğurabilir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ben o yüzden sana da katılıyorum.
Evet. Geliştirebilir. Evet.
Fiziksel olarak da mesela belli ki geri dönüşlerde biraz problem olabiliyor. Mesela bunun üzerinde daha uzman kim varsa dünyada araştırılıp belki buna yönelik bir isim, farklı yöntem uygulayan bir isim teknik heyete katılabilir. İşte taktiksel anlamda dediğim gibi atıyorum oyun kurulumunda De Zerbi ile çalışmış, işte başka çok iyi derin savunma yapan bir Atletico Madrid'de Simeone ile çalışmış falan.
Hmm.
Sana farklı fikirler sunabilecek koçlar olmalı bence. Daha uluslararası bir seviyeye gelmeli Galatasaray teknik heyeti diye düşünüyorum. Çünkü eskiden Okan Hoca'nın da mantıklı bir argümanı vardı o konuda. Maaş dengesizliği oluyor, yabancı euro alıyor. Benim ekibim o kadar almıyor ama şu an Okan Hoca da ve ekibi de iyi ücretler alıyor.
Hmm.
Hak ettikleri ücret alıyor. Bunda yanlış anlaşılsın diye söylemiyorum.
Evet.
3 sene şampiyondan her teknik heyet iyi ücret alır ve almalıdır da.
Doğru.
Ama artık o seviyelerde aldığınız için yabancı da katabilirsiniz araya mesela bir iki tane diye düşünüyorum o konuda.
Doğrudur.
Yani dediğim gibi ben hani o ekibini değiştirsin falan noktasında değilim ama bir iki ekleme aynen olabilir.
Transfer eklemeler yapılabilir. Herkesi geliştirir.
Farklı bir fikir sunabilecek, daha iyi taşıyabilecek bir iki ekleme olabilir gibi geliyor bana.
Evet.
Peki o zaman Okan Hoca ve ekibini konuşmuşken sen Liverpool maçına Okan Hoca nasıl bir taktik ve oyuncu grubuyla çıkacağını düşünüyorsun? Onu beraber gidelim.
5-4-1 yapacak gibi geliyor.
5-4-1.
Evet.
Uğurcan'ı koydum.
Uğurcan.
Evet. Singo sağ bek.
Yok. Şalay sağ.
Yok, Şalay sağ bek.
Singo, Davinson, Abdülkerim. Jakobs.
Evet.
Yunus sağ açık. Barış sol açık. 5-2-3 gibi de olacak işte yeri geldiği zaman.
Hı hı.
Torreira İlkay. Osi.
Ben Sané'yi keseceğini düşünmüyorum. Yani ben burada yedek kalırsa Barış'ın yedek kalacağını düşünüyorum. Hamle oyuncusu olacağını.
Bence bu maçta Barış kesmez. Ama Barış bir daha kötü oynarsa Beşiktaş maçında keser.
Ben de Liverpool maçında Sané'yi keseceğini düşünmüyorum.
Çünkü tam da Sané'nin adım atması gereken maç. O fırsatı alır mı Sané'den?
İnşallah.
Ha kötü de olabilir. Bu çok riskli bir tercih bu arada. Sané iyi oynamıyor çünkü.
Zaten şu ana kadar iyi oynamadı yani. Bir Kayseri maçı var.
Evet.
Yani daha kötü olma şansı yok gibi geliyor.
Ama zaten şu an istikrarlı iyi oynayan tek kanat oyuncusu Yunus Galatasaray'da.
Doğru. O da en nefessizi yani. En az dakikada katkı verebilen.
Tabii.
Kondisyon açısından. Geçirdiği operasyon. Dinlendirilmeliydi.
Ha dediğin gibi Barış işte ayağına bekliyor. Yani ben Barış konusunda söyleyeceğim her şeyi söylediğim için çok o topa girmek ben de istemiyorum artık.
Evet. Zarar veriyor yani sürekli. Galatasaray'a zarar veriyor sürekli Barış konuşmak.
Evet. Bence Galatasaray kendine zarar ver de neyse.
Benim Barış'la ilgili tek cümlem var. Bu tavırdan, bu şeyden, kafa yapısından bir an önce kurtulmazsa Arabistan'a gideceğim derken yedek kulübesine gider. Çok basit bir şey bu yani. O yüzden kendisini sırtı dönük top almaya çıkan, top alayım, şey yapayım diyen adamdan hemen çıkarıp bu takımda mücadelesiyle var olduğunu hatırlaması lazım. Sadece o kadar.
%100. Osimhen'in performansı çok belirleyici olacak. Beklentim Galatasaray'ın maçı kazanması tabii ki mükemmel olur. Ama bir kimlik göstermeli ve Liverpool'u zorlamalı. Öyle bir Liverpool maçı oynamalı ki Galatasaray bundan sonra kalan 5 maç için evet bu takım ilk 24'e girer umudu vermeli taraftarına.
Doğru. Doğru.
Bence asıl hedef bu Liverpool maçında Galatasaray açısından.
Liverpool'dan 1 puan, bir sonraki maçtan Bodo'dan da 3 puan alınabilirse 4 puanla son 5 maça giriliyor. Son maç City. City deplasmanını saymıyorum. 0 puan diyorum. Orada 4 maç var. Saint-Gilloise, Monaco deplasmanı, Ajax deplasmanı, Atletico içeride.
Ajax deplasmanı.
O 4 maçtan 7 puan hedeflersin. Bodo ve Liverpool'dan 1 puan alabilirsen 7 puan hedeflersin. Bir mağlubiyet.
4 alabilirsen Bodo ve Liverpool'dan.
Aynen. Bodo ve Liverpool'dan 4 alabilirsen o 4 maçta senin için şey olur. Rekabet olur. Yaparsın, yapamazsın vesaire. En azından insanlarda bir şey olur. Bazen beklenti olarak çok uçuyoruz Frankfurt maçı gibi. Frankfurt deplasmanında ben beraberliğe okeydim mesela. Herkes Frankfurt'ta kazanmamız lazım, öyle yapmamız lazım, böyle yapmamız lazım deyince 5 yiyince kırılıyorsun. Yeme 5, berabere kal. Hani bir yavaş yavaş yani adım adım.
Ben Galatasaray'ın hala bugün Frankfurt'a gitse yine kazanabileceğini düşünüyorum bu arada.
Abi kazanabilirsin de ama beraberlik dengesiyle gitsen tamam 5 yeme yani 2-1 kaybet. Ki bu kadar demoralize olma.
Zaten abi en büyük problem o mental kırılma. Ne oldu da Galatasaray 10 dakikada 3 gol yiyebilecek kadar kırılıyor maçta bir gol yedikten sonra, onu anlamakta çok zorluk çekiyorum.
Bence işte beklentilerle ilgili ya.
Bunun beklentiyle alakası yok ki abi.
Ya Yunus mesela dağıldı golü yedirdikten sonra, ilk golden sonra.
Evet.
Kamera yüzünü çekiyor Yunus'un. Yunus ofluyor pofluyor. Golü yedirmiş 5 dakika geçmiş.
Ya beklenti ama taraftarda var abi. Oyuncu daha gerçekçi bakar ya sahaya çıktığı zaman. Öyle bakmalı ya da bilmiyorum. Eğer öyle bakmıyorsa öyle bakması sağlanmalı.
Yani 1-1'de dağıldık mesela abi.
Evet.
1-1 oldu diye yani. 2-1 oldu falan. Böyle psikolojik olarak çöküş yaşadık yani. Onu ayarlamak lazım işte yani.
İlkay da işte soyunma odasında Serkan Akkoyun anlattı bunu. Demiş ki niye ben sizi geçen senelerde de izliyordum. Niye bu kadar dağılıyorsunuz demiş ya yani.
Yediysek yedik atarız.
Evet.
Niye bu kadar mental olarak düşüyorsunuz demiş yani. Ben bak Yunus kadar şey pozisyon da benim aklımda abi Frankfurt maçında. Şampiyonlar Ligi böyle bir yer değil. Barış Alper Yılmaz bir faul bekledi. Bence pozisyon faul de değildi bu arada. Ha diyelim ki faul. 5 dakika geçti. Bir yerde hakemi yakaladı Barış. Hala o pozisyon için itiraz ediyordu. Ya böyle bir şey değil abi. 5 dakikada dünya değişiyor ya Şampiyonlar Ligi'nde.
Doğru. Zaten Yunus ikinci golü de yedirirken İlkay'a abi kusura bakma derken Doğan'ı kaçırdı arkasından.
Unut abi. Unut yani o pozisyonu. Evet.
Topu alan Doğan. Uzun yere alan.
Kusura bakma mı dedi artık, nasıl pasa niye bana mı atıyorsun dedi.
Aynen.
Onu bilmiyorum da. Doğan'ı kaçırdı.
Neydi işte.
Yerine tutamadı.
Aynen. Ya İlkay'a laf anlatma.
Üzüleceğine.
Geç Doğan'ı devam et.
Aynen.
Doğan senden ilk golü de topu kapmış.
Evet abi.
Golü atmış. İkinci golde gene Doğan kapıyor senden o topu.
El kol yaparken top adamı kaçırıyorsun.
Gene adamı şu Doğan'ı tut işte yani.
Aynen öyle.
Adam tehlikeli. 2 tane gol yedirdi Doğan Yunus'tan aldığı toplarla. Yani konsantrasyon o dediğin gibi 5 dakika değil 5 saniye bile Şampiyonlar Ligi'nde gole sebep.
Abi Şampiyonlar Ligi'nde, çünkü Şampiyonlar Ligi'nde oynanan futbol normal bildiğimiz futbolun biraz ötesine geçmiş durumda abi. Biraz nasıl diyeyim sana, hani basket diyemem de handbola yaklaştı, anladın mı? Sürekli pozisyon var.
Yani çok hızlı.
Top bir o kalede bir bu kalede. Ya böyle çok fazla şey maç izlemiyorsun abi. Orta saha mücadelesi falan geçen. En öyle geçmesini beklediğin maça bakıyorsun. Juventus Borussia Dortmund maçı. <laughs> Dakika başı gol oluyor. 4-4 bitiyor abi maç. Şampiyonlar Ligi hakikaten seviye olarak, futbol seviyesi olarak çok üste çıktı. Senin mental olarak önce buna hazır olman lazım. Fiziksel olarak hazır olman lazım ama önce mental olarak hazır olman lazım. Ben Frankfurt maçına Galatasaray'ı fiziksel değil asıl mental olarak hazır görmedim. Zaten koşu mesafesinde de aynı koşmuş Galatasaray Frankfurt'ta. Sonra Okan Hoca'nın işte o firmadan gönderdiği ki bana geldi rapor bu arada. Ben baktım rapora. 119 metre abi yani 119 kilometre. Aynı koşmuş Frankfurt'la. Yani o yüzden ben fizikselden ziyade biraz daha zihinsel olarak toparlanması gerektiğini düşünüyorum Galatasaray'ın, kırılmaması gerektiğini, gol yemenin dünyanın hiç sonu olmadığını. Liverpool maçında da öyle abi. Adam 10 dakikada Atletico 2 tane yaptı zaten. Sana da yapabilir. Var futbolda, Şampiyonlar Ligi'nde var bu. Kırılmayacaksın abi. Sen 10 dakikada Liverpool'dan 2 tane yesen demek ki bu mentalle ona gidecek maç.
Evet. Doğru diyorsun.
Yani Simeone'nin takımı 2 tane yedik olabilir. Biz de elimizden geleni yapacağız dedi. Bir farkla bitti maç abi.
2-2 yaptı bir de.
Aynen. Bir farkla bitti maç yani.
Doğru.
Senin de bunu yapabilecek mental güçte olman lazım her şeyden önce.
Doğru.
Ağzına sağlık.
Senin de.
Burası Samiye'nin bu haftalık sonuna geldik. Liverpool maçı hepimiz için tabii ki çok önemli. Ve hepinize de şunu söylüyorum. Tabii ki zor bir maç. Çok ama umutsuzluk görüyorum sosyal medya falan. Normaldir de Galatasaray'ın oynadığı oyuna baktığında. Ama Şampiyonlar Ligi'nin tadını çıkarın. Galatasaray Liverpool'la maç yapma fırsatı var elinde. Galatasaray Liverpool'la maç yapacak. Bunun da tadını çıkarın Galatasaray taraftarı olarak diyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.